Karşılaşmaya milli takımımız başlıyor sevgili izleyiciler. Bir anda boşta kaldı. Şimdi vuruş dışarıya. Oğuzhan. Oğuzhan. Yap plaseyi, gör çerçeveyi, sevindir buradaki milyonları. Oğuzhan. Umarım bu ataklar golün habercisi olur sevgili izleyiciler. Ortaya doğru çevrilen top. Şimdi hatamız devam edecek. Arda kaleye. Kristinsson. Kaleye doğru sekiyor. Volkan vuruyor. Direğin dibinden dışarı çıkıyor. Volkan Şen. Arda, Arda gidiyor. Arda gidiyor. Arda yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Savunmanın arkasına offside olması lazım Bödvarsson. Konya'da tribünler işte böyle sevgili seyirciler. İzlanda'nın vuruşuyla başlanıyor ikinci yarıya. Selçuk şut mesafesi arıyor. Vurdu kaleci Kristinsson. Bu arada bir kırmızı kart Gökhan Töre. Arda dön, Arda döndü. Arda vur, yanağlarda kaldı top. Çok kritik bir yerde, ceza yayı içinde. Ceza alanı ön çizgide var. Arda Umut'a doğru. Umut vur şunu. Cenk, Cenk vur dışarıya. Cenk Tosun. Tribünlerde herkes ayakta sevgili izleyiciler. Selçuk topun gerisinde. Selçuk geliyor, vuruyor ve gol! Selçuk geliyor, gol de geliyor. Bekle bizi Fransa. Dakika seksen dokuz. Bütün milli takımımız kulübeye doğru geliyor. Yedeğiyle, malzemecisiyle, doktoruyla herkes tek yürek oldu sevgili seyirciler. Konya'da herkes ayakta. Selçuk'un frikik golü, dakika seksen dokuz. seksen dokuzuncu dakika Selçuk topu ağlara gönderiyor ve milli takımımız bir sıfır öne geçiyor. Ve doksan dakika bitiyor. doksan dakika bitti diyor. Milli takımımız İzlanda'yı bir sıfır mağlup ediyor. Gol Selçuk İnan'dan. Şimdi bütün kulaklar Letonya'da. Bakalım Kazakistan'ın galibiyet haberi gelecek mi? Kazaklar bir sıfır önde. İşte millilerimizin sevinci sevgili izleyiciler. Bravo çocuklar. Aferin çocuklar.